Merhaba. Profesyonel hayatta etki için kişisel imaj eğitimine hoş geldiniz. Eğitim boyunca iş dünyasında çok okunan bir derginin seçkin jüri üyelerinden birisiniz. Çeşitli hikayeler eşliğinde yarışma adaylarını yakından gözlemleme ve değerlendirme fırsatı bulurken, kendi imajınızı geliştirmenin ve hem kişisel hayatınızda hem de profesyonel hayatınızda imajınızla fark yaratabilmenin ipuçlarını yakalayacaksınız. Etkileşimler ve değerlendirme sorularıyla karşılaşarak ilerleyeceğiniz bu eğitimde tamamladığınız tüm değerlendirmeler size puan kazandıracak. Unutmayın, hayatı daha kaliteli yaşamak ve yaşatmak için en iyi yatırım aracı imajınızdır.